Birinci soruya baktığımızda diyor ki simya ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Simya kimya bilimine katkıda bulunmuştur diyor. Şimdi simya bir bilim dalı değildi fakat o kadar buluş yapıyorlardı ki kimyaya aslında bir nebze de öncülük ediyordu değil mi? E buldukları bazı şeyleri günümüzde hala kullanıyoruz. E o zaman bunların kimya bilimine katkı sağlamamış olma şansı var mı? Bu doğru. İkinciye bakalım. Diyor ki ölümsüzlüğü bulmaya çalışır. E şimdi bunların iki tane amacı vardı bildiğiniz üzere. Neydi bunlar? Birincisi ölümsüzlük iksirini bulmaktı. İkincisi değersiz metalleri altına çevirmekti değil mi? O zaman ölümsüzlüğü bulmaya çalışır. E, deneme yanılma yöntemiyle çalışır diyor. E şimdi biz simyaya bilim değil dedik. Bunun üç tane nedeni var demiş. Bir önceki deneme ikide de bunu söylemiş. Birisi deneme yanılma yöntemiyle çalışmasıydı değil mi? O zaman bu da var. Yani hepsi doğru. Cevabımız E seçeneğidir. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki baş grup atomlarından X ve Y atomları arasında geçen konuşmayı vermiş. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bak yine kesinlikle diyor. Buna dikkat et. Şimdi bakalım, diyor ki X benim atom numaram senden büyüktür. Y de demiş ki benim de çapım senden büyük. Şimdi çok ince düşünülmesi gereken bir soru şundan dolayı. Şimdi X'in atom numarası Y'den büyükse bunlar aynı periyottaysa şöyle düşünelim. Y bu tarafta yani daha solda, X daha sağda olmak zorunda. Aynı periyotta değillerse nasıl olacak? Y buradaysa X bunun altında solda şurada bir yerde falan olacak. Önemli değil. Burada iki tane ihtimalimiz oluştu. Şimdi Y de diyor ki benim çapım da senden büyük diyor. E çap nasıl değişiyordu unutma. Şöyle sağdan sola ve yukarıdan aşağı doğru gittikçe çap ne oluyordu? Artıyordu. Kardan adam modeli vardı değil mi? E şimdi şu ikinci şekli düşünürsek e aşağı doğru indikçe artıyor ya çap. E o zaman şu ikinciyi kabul edersek X'in çapı Y'den büyük olmak zorunda. E o zaman bu olamaz. Çünkü çapa uymuyor. E şuna bak, bu tarafa doğru geldikçe çap daha büyük olduğuna göre e, Y büyüktür X diyeceğiz. E, atom numarasında da X büyüktür Y. O zaman bunun tek bir ihtimali var. Bunlar aynı periyotta şu şekilde ve X daha sağ tarafta. Şimdi bakalım öncüllerimize. Diyor ki aynı periyottadırlar, bunu zaten bulduk. X atomunun değerlik elektron sayısı daha büyüktür diyor. Değerlik elektron sayısı grup demek ya. E şimdi bu tarafa doğru gittikçe ne oluyordu? Değerlik elektron sayısı artıyordu. O zaman bu da doğru. X atomunun birinci iyonlaşma enerjisi daha büyüktür diyor. Şimdi burada düşün. Neydi, bir kural vardı? üç aşağı beş yukarı. Neydi hocam bu üç aşağı beş yukarı? Şimdi sağa doğru gittikçe artıyordu değil mi? Ama istisnaları vardı. Neydi onlar?
bir A, üç A, iki A, dört A, altı A, beş A, yedi A, sekiz A şeklindeydi değil mi? üç aşağı beş yukarı. Şöyle gösterelim daha doğrusu. üç aşağı beş yukarı kural vardı, unutma. E, şimdi o zaman bunlardan mesela Y iki A grubunda sallıyorum. X de üç A grubunda ise bunların yerleri farklı olabilir veya beş A altı A ise yine aynı şekilde bunların iyonlaşma enerjisi değişebilir. Onun için ben buna kesinlikle doğru diyemem. E bir ve iki bu soru için doğru cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki olayların adlandırılması seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bak ne olmuş? Katıdan gaza geçmiş değil mi? E biz katıdan gaza geçmeye ne diyorduk arkadaşlar? Süblimleşme diyorduk değil mi? Sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçme. E buna bak, sıvıdan gaza geçmiş. E sıvıdan gaza geçmeye biz ne diyorduk arkadaşlar? Buharlaşma diyorduk değil mi? O zaman birincisi süblimleşme, ikincisi buharlaşma. Yani bu soru için doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? A seçeneğiymiş. Hızlı bir şekilde dördüncü sorumuza geçelim. Şimdi dördüncü sorumuza baktığımızda London kuvvetleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Moleküller arası etkileşimlerin en zayıfıdır diyor. E, zayıf etkileşimler ve güçlü etkileşimler olarak ikiye ayrılıyordu. Zayıf etkileşimler de üçe ayrılıyordu. Neydi? Ee, özür dilerim. Zayıf etkileşimler de ikiye ayrılıyordu. London kuvvetleri, Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları. Van der Waals etkileşimleri de üçe ayrılıyordu. İyon dipol, dipol dipol ve London kuvveti. Bunların içinde en zayıfı, zayıf bağların içinde en zayıfı London kuvveti iken en kuvvetlisi hidrojen bağıydı değil mi? O zaman bu doğru. Apolar moleküllerde veya soygaz atomlar arasında bulunur. Hatta bunun adı, diğer adı neydi? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani apolar apolar veya apolar soygaz arasında oluşuyordu. London kuvvetleri geçici dipolleşme ile oluşur diyor. Şimdi geçici dipol demek zaten indüklenmiş demek. E, indüklenmiş dipol geçici dipol demek. İkisi aslında aynı şey. Aynı kapalı formüle sahip apolar moleküllerden dallanması az olanın kaynama noktası daha büyüktür diyor. Şimdi biz neyi biliyorduk? Ee, mesela molekül zinciri düz olan, şöyle yazalım. C H üç, C H iki, C H iki, C H üç. Bir de mesela C H üç, C H, C H üç, C H üç. Şimdi bu birinci olsun. Bu da ikinci olsun. Bunu düşündüğümüzde birinci bileşikte dallanma yok değil mi? İkincide aşağı doğru C H üç var. Dallanma olmayanın kaynama noktası daha büyüktü değil mi arkadaşlar? O zaman bir ikiden büyük. Şimdi D şıkkını tekrar okuyalım. Diyor ki aynı kapalı formüle sahip apolar moleküllerden dallanması Az olanın kaynama noktası daha küçüktür. Değil. Ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Büyüktür olması gerekiyordu. O zaman yanlış cevabımızı bulduk. Buymuş. E şıkkına da bakalım. Molekülün kütlesi arttıkça London kuvvetinin sağlamlığı artar diyor. E, molekül kütlesi arttıkça ne oluyordu? Hatta kaynama noktası artıyordu. Bunun nedeni de işte London kuvvetinin daha sağlam olmasıydı. Cevabımızı zaten bulmuştuk. D şıkkıymış dedik. Hızlı bir şekilde beşinci sorumuza geçtik. Şimdi diyor ki yukarıda bir polimere ait geri dönüşüm sembolü verilmiş. Buna göre geri dönüşüm sembolü verilen polimerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi geri dönüşüm sembolünün içinde numaralar var. Bunlar işte o polimerin yapısını gösteriyor. Bilmek zorunda mıyız hocam? Yok, bilme. Çıkmaz yani, böyle bir şey sorma şansları yok. Ama neyi bileceğiz hocam o zaman, buradan ne anlayacağız? E bak şurada bize kopya vermiş. P V C demiş. Yani polivinil klorür demiş. Bunun geri dönüşüm sembolü. E o zaman bir kere üçüncü doğru. Birinciden bakalım şimdi. Diyor ki kapı ve pencere yapımında kullanılır. E, hatta dedik ki reklam yapmak gibi olmasın. Pimapen yapımı işte bu kapı cam şeylerinde kullanılıyor falan demiştik hatırlarsanız. Aynı monomerlerin birleşmesiyle oluşur diyor. Bu vinil klorür monomerinin birleşmesiyle oluşuyor. Yani A, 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 A şeklindeydi değil mi? O zaman aynı yapılardan oluştuğuna göre bu da doğru. Yani hepsine doğru dedik. O zaman cevabımız E seçeneği oldu ve hızlı bir şekilde yine altıncı sorumuza geçtik. Diyor ki yukarıda pH değerleri verilen sıvılardan hangisi sudkostik ile tepkime vermez? Şimdi ne yapacağız hocam? Önce şunu bileceğiz canım benim bak. Sudkostik neydi bu? Sodyum hidroksit. Yani bir bazdı değil mi? E, o zaman bunu bildikten sonra çok kolay. E diyor ki hangisiyle tepkime vermez? E baz bazla tepkime vermez değil mi? E bak iki virgül dört bu asit, e yedi virgül dört baz, altı buçuk asit, iki virgül dokuz asit, beş asit. Şunu biliyoruz artık, söylemedim ama yedi nötr, yediden küçük olanlar asit, yediden büyük olanlar bazdı değil mi? Hatta sıfır ile on dört arasındaydı. Bunu artık biliyoruz diye düşünüyorum. Onun için söylemedim. Ama tekrardan <laughs> söylemiş oldum tabii ki bu arada. Hangisiyle tepkime vermez diyor. E şurada ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir baz var. O zaman gözyaşı ile tepkime vermez dedim. Yani cevabımı işaretledim. B seçeneğiymiş dedim. Ve hızlı bir şekilde son soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki kaplara aynı koşullarda eşit miktarda ve dibinde çökelek olmayacak kadar tuz ekleniyor. Yani sallıyorum değerini, her ikisine de ben on gram tuz ekleyeyim. İkisine de on gram tuz ek. Diyor ki şimdi Yoğunlukları farklı olur diyor. E bir kere şimdi bunun içindeki tuz miktarı değişiyor ya. E şöyle düşün. D eşittir M bölü V değil miydi yoğunluk? E şimdi burada V'si tuzun çözünmesine göre değişir. Onun için yoğunlukları farklı olacak. Birinci kap daha derişiktir diyor. Derişik ne demekti? İçinde çözünen madde miktarı daha fazla demek. E şimdi düşün. Burada yüz mililitrede on gram çözülmüş. Burada beş yüz mililitrede on gram çözülmüş. O zaman bu daha derişik. Yani birinci kap daha derişik. Çünkü içinde çözünen madde daha fazla. İkinci, üçüncüye bakalım. İkinci kabın kaynama noktası daha yüksektir diyor. Derişimi ne kadar yüksekse kaynama noktası o kadar fazla oluyordu değil mi? İşte bir tuz atıyorduk, bir gram atınca yüz bir gram oluyorsa iki gram atınca yüz iki oluyordu. üç gram atınca yüz üç oluyordu falan. Bunu hesaplamasını bilmiyoruz biz de. Mantık olarak böyleydi değil mi? İçine atılan tuz miktarı arttıkça kaynama noktası da artıyordu. Çünkü derişimi artıyordu. E, İkinci kabın kaynama noktası daha yüksektir diyor. Hayır, derişimi daha küçük olduğu için bu küçüktür. O zaman bir ve iki, yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? C seçeneğiymiş dedik. Yine bu şekilde T Y T Kimya deneme serimizin üçüncü videosunun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda dördüncü deneme ile tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Tabii ki her zamanki gibi ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.